Herkese merhaba. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihi. Bir ay boyunca Türkiye'de tatildeydim. Tatilden döndüm ve bahçecinin ve bahçenin korkulu rüyası olan yaprak biti kabusuyla yüzleşmiş oldum. Ee, severek bin bir özenle budadığım güllerimin, e, tam tomurcuklanacağı dönemde goncalarını beklerken her bir yeni sürgünün üzerinde bin iki bin adet, e, yaprak biti, e, bulduğum zaman tabii ki de hayal kırıklığı uğradım, hayal kırıklığına uğradım. E, özellikle o yaprak bitleri öyle bir istila etmiş ki o sürgünleri, yani sürgünün kendisini görmekte zorluk çektim. Üzeri kap-, kahverengi, e, kaplanmış başka bir organizmaya dönüşmüştü bütün sürgünler. Hani sürgünün dalını, yaprağını bile göremiyordum. Neyse ki çözümsüz bir problem değil. Kolayca evde herhangi bir şey sipariş vermeden evdeki malzemelerle çözebileceğiniz, sadece biraz istikrarlı olmanız gerek, gerek, istikrarlı olmanızı gerektiren bir problem. Ee, hemen çözüm yolu olarak ne olduğunu göstereyim. Herhangi bir sprey kutusu kullanabilirsiniz. Su. Suyun içine şu gördüğünüz yeşil, daha çalkalamadım görün diye, e, piril, yani bulaşık el deterjanı ve biraz da sirke, herhangi bir sirke olabilir. Bir tane de ortadan ikiye ayırdığım, yani ez-, ezerek attığım suyu çıksın diye sarımsak. Sarımsak, sirke ve pril el deterjanı. Şimdi karıştırayım, biraz köpürsün. Yani özünde sabun ve asidik bir su. Ee, sarımsağın olayı, sarımsak kokusunu sevmediği söyleniyor. Yaprak bitinin, afit zararlısının. Ee, o hani ölmeyenlerin daha sonradan gelmemesi için sarımsak kokusu ve var olan yaprak bitlerini öldürmek amacıyla da köpüklü su, yani sabunlu su ve asit. Yani a-, daha asidik bir su. Çünkü içine biraz, birkaç damla, birkaç fırt sirke de koymuş bulunuyorum. Şimdi, e, afit bitki, afit zararlısı, yani yaprak biti dış çeperi çok zayıf olan bir bitki. Zaten yakından bakarsanız görürsünüz, neredeyse saydam gibi. Bazısı sarı, bazısı yeşil ama aynı Covid gibi sabun kolayca çeperini delebildiği için hayvanı inaktive ediyor. Yani öldürüyor. Tabii ki de bir hayvanı öldürmek hoş bir şey olmasa da, e, bu durumu kontrol etmezseniz, bu bir zararlı olduğu için, e, bahçenizdeki tüm bitkileri teker teker kolonize ederek bitkilerin enerjisini emiyor. Aslında bitkilerin kanını emen yeni sürgünler daha yumuşak olduğu için sürgünlere yapışarak bitkinin tüm enerjisini, normalde çiçeklenme için kullanacak tüm enerjisini emen bir bitki, bir, bir zararlı türü. Şimdi video göstereceğim. E, afitlerin çoğunu öldürdüm. Son geldiğim günden beri dört gündür her gün, e, şu sprey uygulamasını yapıyorum.
Sprey uygulamasını yapıyorum. Yani ikinci günden itibaren aslında hiç afid, yaprak biti kalmadı diyebilirim. Ee, bir tabii ki de istilaya dair, e, hala da görebilirsiniz görsel olarak afid ölüleri mevcut. Çitte de bitkinin üzerinde de. Şimdi, e, yine beşinci gün uygulama yapmaya devam edeceğim. Böyle bir yedi gün devam etmek gerekiyor. yedi gün üst üste bu uygulamayı yaparsanız, e, afid istilasından bitkilerinizi kurtarmış olursunuz. O yüzden istikrarlı olmak önemli diye yineliyorum ve vurguluyorum. Burada dikkat çekmek istediğim nokta, sadece yukarıdan uygulama yapmayın. Afid, yaprak biti adı üstünde olduğu gibi yaprağın alt kısımlarında yaşayan bir bit türü. Dolayısıyla uygulamayı aşağıdan yapmaya da mutlaka dikkat edin. Hemen ilk bitkimize geçelim. Burada görüyor musunuz? Hala da ölüler üstünde siyah siyah. Şurada da ölüler üstünde. Bazı ölüler çitlere vurmuş durumda. Günlerdir tazikli suyla uygulama yaptığım için. Şimdi bugün uygulamasına başlayalım. Önce üstten uygulama yapıyorum. Özellikle şu taze yeni sürgünlere, çiçek açacak yeni sürgünlere doğru yapıyorum. Tamam. Bayağı sırılsıklam olacak bir şekilde üstten uygulamayı yaptım. Şimdi önemli olan alttan uygulama yapıp bir de yaprakların altında saklanan afitleri yakalamak. Yani sıvının, işte şuradalar görüyor musunuz? Sıvının aslında bu hayvanlara değmesi yeterli olacaktır. Alttan da yaparak yaprakların altında da görünmeyen afit kalma ihtimalini engellemiş olur. Sabun ve asit zarar veriyor mu? Bakın beşinci günü hiçbir zarar vermediğini görebilirsiniz. Çünkü çok sulandırarak hazırladığım bir formül zaten. E, marketlerde satılan güçlü kimyasalları kullanıp arılara, böceklere, e, özellikle tozlaşma, yani polen açısından, pollination açısından tozlaşma için yararlı olan yararlı böcekleri, arıları, hayvanları öldürmenize hiç gerek yok. Bu hani en azından hafif sulu sabun uygulamasının arılara bir zararı olmadığını biliyorum ve öyle umut ediyorum. Hemen devam edelim. İşte en çok yaprak biti istilasına uğrayan, beni şok eden bitki bu. Görüyor musunuz? Ya inanılmaz. Dört günden sonra geriye kalan işte şu. Görüyor musunuz? Bunların her biri yaprak bitiydi. Tabii ölmüşler ama hala işte şunun üzerinde. Hepsi ölü şu an, kupkuru. Bunların her biri canlıydı. Yani geldiğimde kımıl kımıl oynuyordu bunların hepsi. Şu an e, asit ve asitli su, yani sirkeli su ve e, sabunlu su sayesinde Geriye canlı kalmadı ama o kadar fazla ki sayı olarak bakın. Yani hakikaten yıkılıyor ortam afitten. Şurada ağlara bile yakalanmışlar. İnanılır gibi değil. Yani hakikaten burada çok ciddi bir koloni kurmuşlar. Normalde bu iceberg, sarmaşık gül, bu mevsimde üzerinde tomurcukları olması gerekirdi. Çok da güzel budamıştım. Afid istilası yüzünden, yaprak biti istilası yüzünden resmen e, çiçeklenme dönemi üç hafta gecikmiş. Daha hayvan, yani bitki hiçbir şekilde daha tomurcuk bile oluşturabilecek enerjiyi bulamamış. Yazık. Ama işte bu böyle bir durum. Yani bunun sebebi de biziz, insanoğlu. Şimdi bu gülü güzel gözüküyor diye, güzel kokuyor diye ben de buna dahilim. Yani ben de suçluyum. Çok yetiştirdiğimizde her bahçede olduğu için ne kadar bir bitki e, doğada yer alıyorsa ve müsaitse o kadar koloniye, kolonize edilmeye müsait bir türe dönüşüyor. Çünkü afit açısından bakarsanız şimdi bu bitkiyi yiyor, bitiriyor, hop yan bahçeye geçiyor. Çünkü komşumda da gül var. Onu yiyip bitiriyor, hop diğerine geçiyor. Ve zaten bu bitkiler daha da çiçek açsın, daha da kokulu olsun diye biz gübreleme yapıyoruz. Organik ya da değil. Gübreleme yaptığınız zaman her yerden patlıyor. Bir sürü taze sürgün, işte bunun gibi. Tam afidin beslenebileceği bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Genelde e, işte ne kadar yaygınsa e, bir bitki, onu, onu yiyen zararlar da o kadar mevcut oluyor birim alanda. Mantığı bu. Yani gül en klasik bitkilerden biri olduğu için gezegenin her yerinde gülün zararlısı da mevcut. Bundan kaçış yok ama ben gül çok seviyorum. Gülü seven dikenine katlanır. Ben de gülü seviyorum ve yaprak bitine katlanıyorum. İşte bu şekilde elimde tüfeğimle, sabunlu suyum ve sarımsağımla her şeye rağmen tatilimden dönüyorum ve afitlere bir gidin kardeşin diyorum. Aşağıdan aşağıdan da elimden geldiğince oh yapıyorum. Sindirim bozuluyor mu? Bozuluyor. Özellikle bu sarımsakla karışmış piril kokusu doğrudan benim için afit kabusuyla özleşmiş bir koku. Neyse, yine çok geç kalmış değilim. Yukarıdan uygulamamı yapıyorum. Yukarıdan uygulamamı yapıyorum. Zaten artık canlı bir afidin kaldığı da yok da. Ben daha hırsımı alamadım. İşte görüyor musunuz yani hakikaten. Şimdi aynen. Tüm yapraklar sırılsıklam. Hatta toprağa da biraz yapıyorum. Çünkü bunlar toprakta yaşıyor. Şimdi aşağıdan. Hop. Kamera ve telefonda köpüklenmiş ve sarımsaklanmış oldu.
Tamamdır. Hatta şu çitin de aralarında yaşayabilme ihtimalleri olduğu için devam edelim. Hemen burada çok ödüllü güzel bir gülümüz var. Queen Margaret. Kavun içi renginde. Dünyanın en güzel kokan güllerinden biri. David Austin türü. Daha geçen sene sadece iki tane e, gonca gülünü görebilme fırsatım oldu. Nasip oldu. Bu sene daha fazla gül göreceğim diye umutlanırken bir afid saldırısından ötürü yine her şey gecikmiş oldu. Önemli değil. Hemen zaten ölmüş hepsi gördüğünüz gibi ama yine de devam ediyorum. Şimdi bu köpüklü su ve sirkeli su zarar veriyor mu bitkiye dedik. Vermiyor. Yapraklarına zarar vermese de çiçeğinin içine gittiği zaman biraz formunu bozuyor açıkçası. Yakıyor çünkü. O yüzden yani çiçeği açılmadan şu afid belasından kurtulursak aşağıdan aşağıdan çok iyi olacak. Devam ediyoruz. Bu Parol, Boxum Beauty, hibrit çay gül türü. Bu eski tip anneannelerinizin bahçesinde, yazlık yerlerdeki bu floribunda, yani yedi verenler geliştirilmeden önceki eski tip bildiğiniz hibrit çay gül türlerinden. Hibrit çaylar e, floribunda, yani yeni tip güllere göre çok daha güzel kokan, o eski gül kokusuna, kokusuna, esansına sahip olan bitki türleri. Ama tam da size daha demin anlattığım sebepten ötürü doksanlarda, seksenlerde çok yaygın bir şekilde ekildikleri için inanılmaz hastalıklarla, e, hastalıklarda geliştirmiş ve şu an hani e, hakikaten sağlık açısından bakımı ve sürdürülebilirliği çok zor olan, olmayan e, gül türleri. O kadar çok ekilmiş ki bu bitkileri yiyen, zarar veren bir, bir o kadar da fungus, işte mantar e, zararlı e, gelişmiş, yayılmış. Dolayısıyla eker ekmez hemen black spot, işte siyah leke ya da o çürüme, e, rust denilen, e, İngilizcesi rust, Türkçesini bilemiyorum, e, ya da yaprak biti problemlerine ma- maruz kalan bir gül türü. Ama e, şansıma gördüğünüz gibi diğer sözde hastalanmayan floribunda gülleri afid istilasına uğramışken tuhaf bir şekilde e, hibrit çay bitkisinde herhangi bir hiçbir problem yok. O yüzden yine bu bitki hastalıklara biraz daha dayanıksız olduğu için şansıma da e, afid, yaprak biti istilasına uğramadığı için riske almamak adına bu bitkinin geleceğini bunu da bir güzel köpüklüyorum.
Bu bitkide daha çok bu black spot denilen yapraklarda beliren siyah, e, o mantar hastalığı baş gösteriyor sezonun sonuna doğru. Ama onda çaresi şu. Bütün black spot gördüğünüz, yani kara lekeye sahip olan bütün yaprakları anında alıp, e, bahçeden uzaklaştırıyorsunuz. Şurada hemen duvarın arkasında arkadaki tarlaya atabiliyor, atıyorum mesela ben. Da yere düşmesine izin vermiyorum. Kışın da hani yere düşen yapraklardan o kara, kara leke, black spot toprağa geçmiştir diye. Çünkü uyuyor kışın. Tekrar, e, yapraklandığı dönem tekrar yaprakları atlıyor. Bitkinin üzerine taze toprak koyarak, malçlama yaparak, e, altta kalan mantar tabakasında boğmuş oluyorsunuz. O şekilde aslında sezona şu an mesela black, black spot olmadan girebilmiş bulundum. Geçen sene black spot'u yeni yapraklara gelememiş. Tabii ki de hani ilerleyen haftalarda gelecektir. Hani o mecburi bir yerden mutlaka black spot geliyor ama gördükçe o yaprakları kopararak, e, o mantar hastalığının çok yayılmasını engellemiş oluyorsunuz. Bunu alttan yapmadım. İşte burada bak, afitler başlamış. Nazar değdi. İşte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.